Yeni bir proje ile göstereceğim. Atalım. Kurtlar Vadisi tıklama simülatörü. Biliyorum komik gelebilir. Nasıl bir şey? Şimdi karakterler var. Yani Kurtlar Vadisi karakterleri. Şimdi bir karakter yapabildim. Onda da bir saat beleş aldık. Şimdi sıfır paramız var. Para birimi KV. Oyunun para birimi bu. Her tıklamada 10 KV veriyor. Oyunun parasından veriyor. Ve her tıklamada şu sesi yapıyor. Hemen dinleyelim.
Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
Ve 100 KV olunca diğer ses açılıyor. O daha fazla para veriyor. Şimdi böyle hızlı geçme var ama
Bıdı bıdı. Bıdı bıdı yapma kral. Kalıbının adamı ol, işini yap.
bunu da düzelteceğim. Ses bitene kadar daha tıklayamayacaksın. Tıklasan da para vermeyecek. Ve ikinci ses açıldı. İkinci seste
Git alana söyle. İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha. Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
evet, bu da 20 KV veriyor gördüğünüz gibi. 100'dü 120 oldu.
Git alana söyle.
Tıklayınca artıyor.
İstenmediğimiz zaman değil, istediğimiz zaman gideriz.
1000 KV olunca mesela diğer karakter.
Lan artist artist konuşup da tepeme attırma. Gözlüğün camını içeri sokarım ha. Çıkar da görek. İn misin cin misin?
Sadece ölüler görür.
Yani 1000 KV olunca da direkt buraya da işte sosyal medyaları koydum. Buraya bir Türk bayrağı koydum. Yani böyle. Yani sadece ne kaldı? İşte diğer karakterler, diğer sesler. Belki de buraya şu yardım ve çıkış yapmadım daha. Yani bu kadar. Görüşürüz.